Al bakalım.
Eyvallah. Bir tane mi alıyorsun?
Allah Allah. Kaç tane alacaktık yani?
Ya almışken üç al.
Lan oğlum. Madem bitmiyor niye toptan alayım?
Büyük düşün biraz abicim. Evini al, arabanı al, çocuğunu al. He? Kızının çeyizine koy. Büyük düşün biraz, büyük. Dolar euro devri bitti artık. Asrın mucizesi bunlar. Düğünlerde bunları takıyorlar artık.
Burnunun üstüne bir takacağım. Göreceksin düğünü bayramı şimdi. Yürü git başkasıyla kapanma.
Tamam, almayacaksan almıyorum be ya. Ne kızıyorsun? Ta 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 ta. <laughs> Şu anda elinizde gördüğünüz bu çakmaklar benim güzel abilerim. Asrın mucizesi olup gazı bitmiyor, kirpiti tükenmiyor. He? Bakın burasına sürtünce yanıyor, aha burasına da sokunca sönüyor.
Gazı yoksa nasıl yanıyor bu?
Burasına sürtünce yanıyor, burasına sokunca sönüyor.
Kibrit gibi ucunda kav mı var?
Babacığım, burasına sürtünce yanıyor, burasına sokunca da sönüyor.
Kav yok, gaz yok. Bu nasıl yazıyor kardeşim?
Ben ne anlatıyorum kardeşim? Burasına sürtünce yanıyor, burasına sokunca da sönüyor.
Sen daha ne sattığını bilmiyorsun kardeşim. Ne satıyorsun sen?
Satmıyorum kardeşim, satmıyorum. Ver, ver lan. Ver baba, ver. Hadi eyvallah.
Oynayın arkadaşlar ya.